Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte part iki çekiyoruz. Oley. Okulun ilk günüydü. Hatırlamıyorum ama o videoyu hat- çok hatırlayamıyorum. Im, videoyu çok hatırlayamıyorum. Onun için şimdiden özür diliyorum ve part iki çekiyoruz. Oley. Allah belanı. Ay nasıl bir rüyaydı ya. Çok korkutucu. Eyvah. Aşırı korktum. Bugün yeni bir eve taşınacağım ama ben kendi evimi daha çok seviyorum. Neyse, yeni evimi de çok merak ediyorum. Şimdi of, sabahın körü. Tamamdır. Tamam anladık, videonun içine sıçtı. Mutfağım burada. Şimdi biraz su içeceğim. Hemen şöyle bir süt içeyim. Sabah kahvaltısı olarak çok iyi. Hmm, ocak. Pizza yiyelim. Çok güzel burası. Ben mutfağıma bayılıyorum ve yeni evime de bunları diz dizerim. Toplarız eşyaları falan. Elim yüzümü yıkayayım. Sonra saçımı başımı yapayım ya. Ay. Hemen yıkıyorum. Galiba saçımı yıkarken şey yüzümü yıkarken saçımı da yıkamışım, mal gibi olmuşum. Çabuk ya, tara şu saçı ya. Mahvolmuş saç, bok gibi olmuş ya. Hem oraya gideceğimiz yerde daha çok malzeme var. En azından şey olurum. Hemen şöyle saçımı yap. Of ya, gerçekten bu saçla uğraşmak ne kadar zor. Bugün de tatil zaten. Yeni evimi görmeye gidelim şimdi. Ben ay üstümü değiştireyim bir ya. O üstüme de böyle bir şey giydim. Aşırı yakıştı. Şimdi yeni aldığım evinin oraya gidebilirim. Hem orada hayvanlarımı koyabilecek yerim bile var. Bu aralar hiç hayvanım yok. Hayvan alsam iyi olur. Şöyle televizyonda kapatırım. Sonra kapatırız, hiç gerek yok ya. Çıkalım evden. Şimdi ben burada birazcık videoyu ben burada biraz yürüyeceğim çünkü ev biraz uzakta. Of, yürü yürü bitmiyor. Aa burası tamam. Allah Allah, çok tuhaf bir eve benziyor. İçine girelim bari.
Girelim. Tamam, girdik. O o o iyi. Evin dışı çok iyi. <gasps> Çok güzel. Aşırı güzel. Balığa bak. Çok tuhaf, ilk defa görüyorum stickerlı. Tam bana ait bir balık. Burada da müzik yerleri var. Şurayı merak ettim. <gasps> Burası makyaj alanı galiba. Burası oturma odası. Bakalım benim odam asıl neredeymiş. Aşırı iyi. Tuvalet ve banyo da çok yakın benim odama. Aşırı güzel ve şu tablo bana bakıyor. Biraz korktum, ürkütücü geldi. Hmm, bakalım şimdi şöyle. Wow, burası da böyle bir hayvan odası. Aa, anladım ki mutfak çok küçük. O yüzden mutfağa eşyalarını değiştireceğim. Mutfak çok çirkin olmuş. Mutfağı ben kendim değiştireceğim. Düzen yapacağım. <gasps> Balığın güzelliği şaka mı? Hmm, buralarda böyle böyle böyle. Bu biraz büyük bir havuz olmuş şimdiden söylemesi. Kendime hayvan almaya gideceğim ama bir evi gezeyim. Ee, buralar böyle. Buralar. Burayı çok merak ettim. Aa, bunu ga ben böyle bir e, ben bunu niye merak ediyorum? Ben yaptım ya. Allah Allah, ben niye merak ediyorum? Burayı Eslem'in odası yaptım arkadaşım. Eslem gelip bizim evde kalırsa burada yatacak. Ben de kendi odamda yatacağım. Burada da kardeşimin yani Ali'nin odası. Ali'nin odası aşırı havalı olmuş gerçekten de. Eslem'in odası da çok güzel şimdi. Buralar böyle ve buradaki çiçek benim çok hoşuma gitti. Benim evimde de vardı bu. Şimdi ben bir eşyalar alıp geleyim ve bu evi düzenlemem lazım. İlk e, şeye gidelim. E, şu yan taraftan bisikletimi alayım geleyim. Şuradan bisikletimi aldım. Şimdi şehire doğru gidiyorum. Oley, çarpma Aynura. Yavaş gitmem lazım. Çok yavaş gitmeliyim ve saçım arkadan sallanıyor. Uhu, çok eğlenceli. Çarpacağım şimdi yanlışlıkla ya. Aa, çok hızlı gidiyor. Yanlışlıkla fren yerine gaza bastım. <laughs> Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Ne kadar uzun bir olmuş ya. Yürü yürü bitmiyor ya. Hadi. Ha tamam. Pet Shop orada. Wow, keşke ben de bu kadar aboneye sahip olsaydım. Abone olup like atmayı unutmayın. Koş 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 koş. Fashion Star var burada. Bir gün bu yarışmaya katılırım. Ama şu an katılmak istemiyorum. Fashion Star'a, ay Pet Shop'a girelim. Hadi bakalım.
Ya benim kedim vardı aslında. Bu seferkine ayı mı alsam? Evet, kulağa çok saçma gelebilir. Ayı çok saçma gelebilir. Ama tatlı bir ayı, böyle beni sevecek bir ayı.
Merhabalar.
Merhaba, ben bir tane ayı alacaktım da.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Ee, o zaman şu karşıdaki yere geçmeniz gerekiyor.
Ee, tamamdır. Sesi çok doğal. Şuraya bakalım. Ee, ay çok güzel şeyler varmış. Ayıcık almasam mı? Bozayı varmış. Ee, şunlardan almak istiyorum ve gitmesine az kalmış. İki dakika alayım şöyle ben de. Aldım. Bir tane daha alayım. Aldım. Şimdi buralarda burada böyle şeyler var. Tavuk var. Çok tatlı ama bu benim için bir şey değil. Böyle sultan papağanı falan var. Burada böyle bunlar var. Bunlar var da ayı nerede?
Efendim, ayı tam karşınızda.
E nerede, karşımda hiçbir şey yok ki.
Hayır, benim tam sağ tarafımdaki şu kapıdan gireceksiniz.
Tamam, giriyorum. Buradaki kapıdan girmemi söyledi. Hadi bakalım. Oha! Ben burada tatlı bir ayı mı görüyorum? Yoksa hayal mi bu? Saldırmıyordur inşallah. Ee, şey, acaba bu ayı saldırıyor mu?
Hayır efendim, sizi takip ediyor sadece.
Tam bana özel. Oley be, çok tatlış. Üstüne binebilir miyim peki?
Efendim, ayı olduğu için sizi çok kolay taşır.
Aa, emin misiniz?
Eminim.
Tamam. Oley, çok... <gasps> Gerçekten. Bir dakika. Poposunda kalp var. Çok güzel. Çok tatlı. Bir tane sevebilir miyim? Isırır mı?
Hayır efendim, hiçbir şey yapamaz size.
Bakalım. Çok tatlı. Peki burada neşeli gibi bir şeyler falan var mı? Başka ayı, ayı, ayılar falan var mı?
Evet efendim, var.
Ne mesela?
Neşeli ayıcık var.
Neşeli ayıcık var. Hmm. Neşeli ayıcığı da merak ettim. Görebilir miyim?
Tam şu gittiğiniz kısmın sol
kısmında. Sol kısım. Lan bu niye böyle konuşuyor ki, ben onu anlamadım. Şöyle bakalım burada var mı? Ee, burada neşeli ayıcık gibi bir şey yok.
Efendim galiba birisi almış. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Borcunuz tam tamına bin beş yüz T L.
bin beş yüz T L.
Hatta daha fazla.
Ne kadar?
altı bin dolar. Buralarda kiyer geçmiyor.
Ay alt tarafı bir Paris'e geldik, siz de abartmayın ya.
Yani bu Paris'te çok güzel şeyler yoktur.
Hmm, kesin öyledir. Al şunu.
Teşekkürler hanımefendi, gidebilirsiniz.
Gideceğim tabii. Bakalım. Birlik ayıcığımı özel giyineceğim. <laughs> Birlik ayıcığı da bundan sonra benimle gelecek. Ya ben bisikletimi evin oraya bırakmışım. Hadi gel birlik ayıcığım. Gidelim. Koş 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 koş. Ay. Şehire ışınlandım. O tamam. Yeni evimiz burası da ben bir düzenleyip geleyim, tamam mı? Ben bir düzenliyorum. Evet, mutfağı düzenlemek biraz sıkıcı geldi. Ama kesinlikle buna değdi. Hemen göstereyim. Eh, es eski evimin içinde olan bu eşyaları kurdum. Aşırı güzel. Hatta bunun yenilerini aldım. Pamparlak. Bunlar daha kaliteli. Hem zaten birlik ayıcığım. Geç olmuş. Saat kaç olmuş? Senin haberin var mı? Bir de söylemiyorsun. Geç şurada uzan kendine. Sen orada uzan. Ben de pijamamı giyip geliyorum. Giyeyim. Evet, pijamamı giydim. Şimdi bugün rahat bir, yani yarın gezmeye gideceğiz. O yüzden ilk ona güzel uyumasını söyleyeyim bari. İlk bir seveyim onu, tatlı şeyimi. Tatlım. Fıstığım birlik ayıcığım benim. Şimdi beni iyi dinle. Yarın çok iyi bir geziye gideceğiz, o yüzden çok iyi uyu, tamam mı? Hadi geç buraya bakalım. Otur. Sen acıktın mı bu saatte ya? Allah'ım yarabbim. Ye bari yemeğini. Ben de kendime su içeyim böyle bir. Hadi bakalım suyumuzu da içelim. Çok rahat yatarız zaten sonra. Hmm, sütümü de içtim. Aa, nereye yedin? Arkamdan geldin, korktum bir anda. Gel buraya bakalım. Uyu şimdi burada. Sen kendine su içme. Su içme çocuğum. Su içme diyorum sabahtan beri. Uyu diyorum, uyu. Bak burada uyu, uyuma diye bir şey var burada. Uyusana çocuğum ya. Ha, tamam, şurada uyusun. Hadi bakalım gir içine uyu. Ya yemek yemesene. Bu ne kadar aç bir hayvanmış. Uyu. Ha tamam, aferin sana. İçine gir. Orada uyu, ben de uyuyayım bari. Sabah olduktan sonra. Of.
Ay. Ulan burası neresi? Tövbe, ben uykumdan buraya mı geldim? Of, hadi hadi bakalım şurada birlik ayıcığım. Birlik ayıcığım. Birlik. Birlik çocuğum ben sana. Ay. Sabah olmuş, şimdi güzel bir gezmeye gideceğiz. Senin üstünü değiştireceğim şimdi, sen burada dur, tamam mı? Ben üstümü değiştirip geliyorum. Orada dur. Dur bir dakika, seni e, koltuğuna koyayım, orada otur kendine. Şurada dinlenme alanını koydum oraya, sen geç oraya. Uyuma sakın bak, gebertirim seni. Ben de üstümü değiştirip geleyim. Evet, şöyle son olarak da parfümümüzü sıktık. Saçımın rengine bak. <gasps> Saçımın rengi çok güzel oldu. Pırıldadı. Bu sprey gerçekten çok iyi. Her gün her gün bunu kullanabilirim. Oley. Birlik ayıcığım nerede? Birlik ayıcığı. Birlik ayıcığı bile dedi yani. Bak tam sana özel oldum. Çok uyumlu. Evden çıkalım. Sen, sen yemeğini yedin mi, kahvaltını yaptın mı? Tabii benden önce yaptın sen öyle. Kabını yan bırakmıştım. Gel şimdi seni bakımını yapalım. Hemen şöyle tarakla saçını taradım mı? Tamamdır, gel. Çıkıyoruz. Birazcık da gezmeye gidelim. Ne olacak sanki? Ben arkadan arabayı... Yok, arabayı almayalım. Çünkü araba kısmı yok arkadaşlar. Niye ben de bilmiyorum. Sonra nereye gidelim? Ay gel. Yürüyüşe çıkalım bence. Sen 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 konuşabiliyor musun? Ya. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla bir şey oldu sandım. Video kapandı sandım. Çok özür dilerim. S s s ko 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 konuşabiliyor muydu? Hey abla uyan, bisiklet geliyor. Hayır. Allah belanı vermesin. Ödüm koptu. Gel gidelim. Hadi bakalım gidiyoruz. La li la lay lay ni noy la ni noy. Böyle Luna Park'a gitmek nasıl fikir? Çok iyi fikir. Çok iyi bir fikir yani. Emin misin? Evet çok eminim. Luna Park'a gitmek çok güzel zaten. Mantıklı değil mi? Evet. Ya bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bir dakika, ben iki dakika şöyle bir şehire ışınlanayım çünkü dosyaları sil diyor. Benim